Seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
İnan ki hiçbirine oy vermek istemiyorum.
Neden peki?
Malum. Hayır, güven yok. Ekonomikle, ekonominin iyi gitmesi ya da gitmemesi gibi bir durumdan ziyade yani kimseye güvenimiz yok.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Memnunuz.
Kayseri milletvekillerimizi tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
İsimlerini sorsak size söyleyebilir misiniz?
İsmail Özdemir mesela. Evet.
Peki değişmesini ister misiniz milletvekillerimizin yoksa mevcuttan memnun musunuz?
İsmail Bey'den memnunum. Baki Bey'den de memnunum ama işte AK Parti milletvekillerini çok da yakından tanımıyorum. Ben Milliyetçi Hareket Partili bir insanım. Özünde de Milliyetçi Hareket Partiliyim ama yani bu seçimlerde çok böyle önümüzü göremediğimiz kanaatindeyim. Bir şey diyemiyorum.
Size